Kutu kutu pense diyor ya adam.
Evet evet oynayın oynayın güzel.
Başa kutu pense, elmamı
Elmamı yerse arkadaşım Duducan.
arkadaşım Tutacak arkadaşım.
Güzel.
Dedi kutu kutu pense, armudumu ye. Arkadaşım Ali'cim.
Arkadaşım. <laughs> Aa!
Sen Kutu kutu pense.
Ya adam yok. Duducan.
Yerlere yatma. Yerlere yatma. Şimdi karşınızda üçünüz oynuyorsunuz.
Arkadaşım Dudu. Arkadaşım.
Arkadaşlar gelin bir kendinizi tan tanı. Hayır, pişt, kaç geç karışıyor. Herkes sırayla.
Ben Almina.
Kendin.
Ben Dudu. Taci. Taci.
Neydi?
Taci Taci.
Taci. Teşekkür ediyorum. Ben de köfte.
Soyadınız ne Köfte Bey?
Soyadım Dolma. Memleketim İnegöl.
Ne? Oo.
İnegöllüyüm. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim kızlar.
Hadi gel.